Manchester United, geçtiğimiz çarşamba günü Fransız forvet Anthony Martial da dahil olmak üzere bazı oyuncularının takımdan ayrıldığını doğruladı. Bundan böyle, Martial serbest durumda ve herhangi bir kulüple herhangi bir zamanda sözleşme imzalayabilir. Galatasaray, Martial'ın transfer bedeli ödemeden hizmetlerinden yararlanma fırsatıyla çok ilgileniyor. 2015 yılında Monaco'dan Manchester United'da 60 milyon euroya transfer olan Martial, İngiliz takımının beklentilerini karşılayamadı ve geçen sezon United'da sadece 19 maçta forma giydi. Anthony Martial 28 yaşında. Bana göre, Martial'ı transfer etmek çok mantıklı, çünkü hala iyi bir yaşta. Ayrıca, Monaco'da oynadığı dönemde Fransız oyuncu çok kaliteli performans sergilemişti, yani Galatasaray'da futbolunu yeniden canlandırabilir.